Ve belki de yaşadığımız rahatsızlıklar aslında onun bize merhaba, ben de buradayım ve o dışarıda aradığın katkıyı ben sana buradan zaten verebilirim. Zaten şimdiye kadar bunu bekliyordum. Bak buradayım. Duy beni, gör beni demesi belki de. Ve eğer seçerseniz sevgili dostlar, her an bu ayrımı ortadan kaldırmak için bir olasılığa sahipsiniz. Ki mümkün. Bunu deneyimlemekte olan ve sınıflarda ve seanslarda aktarmakta olan birisi olarak söylüyorum. Belki de orasına burasına bakıp artık o bedenle bu şekilde bir iletişim ve ilişki kurmak yerine az önce fark ettiğiniz bedeniniz sizinle konuşuyor sevgili dostlar. O hiçbir zaman susmadı. Bedeniniz zannettiğinizden, varsaydığınızdan, tepki gösterdiğinizden, düzeltmeye çalıştığınızdan, kullandığınız halinden, bir araç olmaktan çok daha fazlası. Ve sizin de bedeniniz, eğer izin verirseniz, yaşamınızı her nasıl değiştirmek istiyorsanız, her nereye kadar ileri gitmek istiyorsanız, her neyi kendinizle ilgili keşfetmek istiyorsanız, tam da onun yolunu size gösterecek olan şey. Hep buradaydık. Kafamızın içinde, doğrularda ve yanlışlarda. İyilerde ve kötülerde. Ve belki başkalarının söylediklerinde ve muhtemelen daha çok başkalarının söylediklerinde, çünkü bu realitede, bu yaşamda kafamıza en çok taktığımız şeylerden bir tanesi başkalarının neler söyledikleri. Özetle yargılar. Ve o yargıların arasında, o ait olma gereksiniminin arasında belki ailemize, belki işimize, belki içinde bulunduğumuz topluluğa, o Beğenilme, onaylanma gereksinimi beklentisi içerisinde belki ailemiz tarafından, belki işte patronumuz, arkadaşlarımız vesaire tarafından o takdir arasında, takdir beklentisi arasında, kısacası varlığımızın onayı zannettiğimiz şeyler arasında gidip gelirken sevgili bedenlerimizi pek görmezden gelmeye başladık. Ve belki de yaşadığımız rahatsızlıklar aslında onun bize merhaba, ben de buradayım ve o dışarıda aradığın katkıyı ben sana buradan zaten verebilirim. Zaten şimdiye kadar bunu bekliyordum. Bak buradayım. Duy beni, gör beni demesi belki de. Her nerede bedeninizi sadece ve sadece fiziksel bir araç olarak algıladıysanız, doyurduğunuz, giydirdiğiniz, sizi bir yerden bir yere götüren, işte işe götüren, işten getiren, bununla ilgili her şeyi ve böylece onunla ilgili yarattığınız tüm varsayımsal realiteleri gozilyon kez yıkıp yaratımının tümüyle iptal edebilir miyiz lütfen? Teşekkür ederim. Pause. Ve biz bedenlerimizle bu şekilde ayrışmaya başladığımız zaman bu bir bilinçsizce yapılmış bir seçim. Bununla beraber yine de bir seçim. Ve bunu değiştirmeyi seçmediğimiz sürece ve belki bunun için ve umarım bugün bunun için bir vesile olmuş olur size, böyle bir olasılığın en azından mümkün olduğunu fark etmek açısından. Bunu seçmediğimiz sürece veya bu farkındalığa gelmediğimiz sürece hayatta sadece yaptığımız şey aslında hayatta kalmaktan ibaret. Yapılması gerekenleri yapmaktan. Arada tabii ki keyif, arada tabii ki eğlence dahil edip çoğunlukla yapılması gerekenleri yapmaktan. Çünkü hepimize böyle öğretilmedi mi? Büyüyeceksin, okula gideceksin. Okula başlamak önemliydi. Okula gideceksin, başarılı olacaksın. Sonra bir sonraki okula gideceksin. Sonra bir sonraki okula gideceksin. Hepsinde başarılı olacaksın. Ve bir doğru mesleği seçeceksin kendine. Sonrasında doğru ve iyi bir kariyer yapman lazım ki sahip olman gerekenler listesi var bu hayatta. Ev gibi, iş gibi, partner gibi, çocuklar gibi, kariyer gibi, bankada şu kadar para gibi vesaire. Ve bu yolu izleyeceksin ve bunların hepsinde doğru seçimler yapman lazım. Sonrasında da işte emeklilik, yaşlılık ve El Fatiha.
Hepimiz bu kullanma kılavuzuyla geldik hayata. Bu dar bakış açısıyla. Yola çoğumuz diyelim, buradan başladık. Veya nasıl olmamız, nasıl davranmamız, nasıl konuşmamız, ne kadar gülmemiz, ne kadar konuşmamız, ne kadar neyi nasıl yapmamız gerektiğiyle ilgili. Oradan buradan kırpılarak bir kimlik edindik hepimiz. Kendimiz zannettiğimiz. Yaklaşık 40 yıl, 42 yıl ben zannettiğim bir Aylin vardı. Access Consciousness ve araçlarıyla dönüşmeye başlayan, ki bu buluşmanın içerisinde gördüğüm yüzler var. Bu sürece eşlik etmiş olan, katkı olmuş olanlar, varlığınıza şükran. Ve bu süreç de devam ediyor olacak. Ne zaman ki bedeni de bu kendimiz olma sürecine yeniden dahil ederiz. Çünkü başta söylediğim gibi aslında en başından beri birlikte olduğumuz şey bedenimiz. Bu dünyayı onunla geldik. Onunla gelmeyi seçtik. Ve onunla birlikte bütün bu yolu yürümekteyiz. Ve o sadece doyurduğumuz, beslediğimiz, bizi bir yerden bir yere götürenden çok daha fazlası. Ve geri kalan herkesten aldığımız o bakış açılarıyla ya da geri kalan herkesten beklediğimiz o ait olmayla, o onaylanmayla, o fark edilmeyle, duyulmayla belki bir başımızın okşanmasıyla, tüm bu beklentilerle kendi başımızı okşamaktan, kendi bedenimizi duymaktan, kendi kendimizin, bedenimizin bildiklerine gerçeğimiz olduğunu fark etmekten uzak kaldık. Bariyerler aşağı, duvarlar aşağı. Ve eğer seçerseniz sevgili dostlar, her an bu ayrımı ortadan kaldırmak için bir olasılığa sahipsiniz. Ve bugüne kadar her neyi seçtiyseniz bilinçli olarak veya olmayarak, bu bir yanlışlık, bu bir eksiklik, bu bir kayıp değil.
Duyabileceklerinizi şimdi duyabileceğiniz için duymaktasınız. Sizi bu buluşmaya getiren ya da gelecekte YouTube'da bu videoyu izlettiren bedeniniz. O yüzden belki de eğer hiç yapmadıysanız ya da yeni bir olasılık olarak bedeninize teşekkür etmeyi seçebilirsiniz. Teşekkürler bedenim. Teşekkürler bedenim. Ve bunu zihinden yapmak yerine belki bedeninize dokunmak, elinizi yüzünüze, göğsünüze bir yere koymak ve ona temas etmek, nasıl birisi bize sarıldığında, dokunduğunda iyi gelirse, farklı bir yeri, farklı bir alanı açabilir sizler için. Ve tabii bedenleriniz içinde. Hep şundan bahsedilir, içimizdeki çocuk. Ve psikoloji bundan o kadar çok bahsetti ki hepimiz buna çok aşinayız. Kimsenin yadırgadığı ya da kimsenin garipsediği bir şey değil. Ya eğer tıpkı o çocuk gibi görülmeyi, duyulmayı, sevilmeyi, ilgilenilmeyi, varlığının ve değerinin fark edilmesini bekleyen bir de bedenimiz varsa. O içimizdeki çocuk donanım ve yazılımımız gereği sonradan gelişmiş bir parçamız. Ancak ilk andan itibaren, ana rahmine düştüğümüz andan itibaren bedenlenmiştik. Bedeniniz zihninizin hatırladığından çok daha fazlasını hatırlıyor. Bedeniniz size ait olmayanları bile hatırlıyor. Bilinçaltınız iki kuşak öncesinden depolamaya başlar. Yani anneniz anneannenizin karnındayken ve hücreler genetik olarak transfer ederler. Dolayısıyla bedeniniz sandığınız sadece gözden, kulaktan, saçtan, baştan, ayaktan, elden, fazla kilodan, kısa boydan, ondan bundan ibaret değil. Ve bu alanı fark ettiğimiz zaman, yani onun olduğu ve bize sunduğu alanı fark ettiğimiz zaman, ve bu bir pratiktir.
Ve bu herkesin yapabileceği ve herkesin ulaşabileceği ve herkesin keşfedebileceği ve bunun için gözünüzde her neyi büyütüyorsanız ona ihtiyacınız olan bir şeyin olmadığı kadar kolay, pratik ve keyifli bir şeydir. Sadece pratik. Hayattaki geri kalan her şey gibi sadece pratik. Farkındalıklarınızın getirdiği pratikleri takip ettiğiniz zaman az önce yaptığınız gibi bedeninize dokunarak ona şükretmek gibi. Belki bunu sabah aynada kendinizi gördüğünüzde yargıladığınız anda yapmayı seçebilirsiniz. Belki o sizinle o zaman daha kolay ve daha eğlenceli yollardan iletişim kurabilir. Ağrıları, acıları, hastalıkları, rahatsızlıkları yaratmak yerine. Sesini o kadar yükseltmesine veya mesajını o kadar sertleştirmesine belki de gerek kalmaz o zaman. Ya eğer artık bedeninize daha keyifli, daha kolay, daha birlikte yarattığınız bir yolu, bir iletişimi keşfetmeniz mümkünse, ki mümkün. Bunu deneyimlemekte olan ve sınıflarda ve seanslarda aktarmakta olan birisi olarak söylüyorum. Ve bunun için nerede olduğunuzun, ne yaptığınızın, hangi pratikte, daha doğrusu hangi modalitede olduğunuzun dışında en, en, en öncelikle buna izin vermeniz var. Sorduğunuz şeyi size birileri anlatıyor olacak. Bu bir modalite olabilir, yan komşunuz olabilir, şu an ben olabilirim. Ve bunları duyuyorsanız ve belki de zamanı şimdi. Belki de kilosuna bakıp, belki de rengine bakıp, belki de boyuna bakıp, belki de sindirimine bakıp, osuna busuna bakıp neyse form olarak, yapı olarak, şekil olarak, belki de orasına burasına bakıp artık o bedenle bu şekilde bir iletişim ve ilişki kurmak yerine az önce fark ettiğiniz, şükran duyarken fark ettiğiniz ve belki de dokunurken fark ettiğiniz tümüyle farklı bir enerjiyi talep edebilir ve sahiplenebilirsiniz. Bedeniniz zannettiğinizden, varsaydığınızdan, tepki gösterdiğinizden, düzeltmeye çalıştığınızdan, kullandığınız halinden, bir araç olmaktan çok daha fazlası. Araç olduğu yerler var. Bir yerden bir yere gitmeniz için, hayatınızda para yaratmak için, ilişkilerinizin tadını çıkarmak için, belki biriyle sarılmak olabilir bu.
Yeryüzünün tadını çıkarmak için çimlerin üzerinde yürüdüğünüz zaman gibi ya da bir çiçeği kokladığınız gibi onun için bir araç. Ve bunun da ötesinde arzu ettiğiniz yaşamı yaratmak için takip edeceğiniz enerjiyi bulmanız için de bir araç. Bedeniniz sizinle konuşuyor sevgili dostlar. O hiçbir zaman susmadı. Kulağınızı tıkayan sevgili zihinleriniz. Ve hepimizin öyle. Daha keşfedecek çok şey olduğunu biliyorum bedenimle ilgili. Şükürler olsun şu ana kadar keşfettiğim şeyler için. Ki burada bunu aktarmama katkı olan yine bedenim. Evet, enerjiyle de konuşuyoruz ve şu anda alanınızda enerjiler de çalışıyor. Bu yüzden bedeninizde bir takım şeyler olup bitmekte. Bununla birlikte şükürler olsun ki bedenim konuşabilen, sizleri görebilen ve bu buluşmayı internette yayınlayabilen ve sizin de bedeniniz, eğer izin verirseniz, yaşamınızı her nasıl değiştirmek istiyorsanız, her nereye kadar ileri gitmek istiyorsanız, her neyi kendinizle ilgili keşfetmek istiyorsanız, tam da onun yolunu size gösterecek olan şey. Sadece canı ne çekiyor, ne yemek ister değil. Sadece bugün ne giymek ister değil. Bedeniniz sevgili dostlar, yeryüzünün bir parçasıdır. Üzerinde yürüdüğünüz bu dünyanın bir parçasıdır. Aynı moleküllerden oluşuyoruz beden ve yeryüzü olarak. Bir element fazla, bir element eksik değil. Tümüyle, yeryüzüyle aynı elementlerden oluşuyoruz. Onun bir parçasıyız. Onun, yeryüzünün ve evrenin ve arasındaki her şeyin bir parçasıyız. Bu yaşamı deneyimlemek için varlığımızın seçtiği bir şekil beden. O yüzden şeklinden ziyade o şekil almış enerjinin, o şekil almış olan muhteşem tasarımın size sunabileceklerini sormaya başlayabilirsiniz bugünden itibaren. Ki aslında bunu yapıyordunuz da. Bilmediğiniz ya da yapmadığınız bir şeyi algılamıyorum, anlatmıyorum. Algılamaya davet ettiğim şey sizi zannettiğinizden çok daha fazlasına sahip olduğunuz.
Sadece yargılarla, o şeklini, şemalini yargılayarak ya da kıyaslayarak ya da reddederek ya da bir şeye büründürmeye çalışarak onun muhteşemliğinden, bu tasarımın donanımının ve yazılımının, donanım derken fiziksel parçalardan, yazılım derken enerjiden, psikolojiden ve geri kalan her şeyden bahsediyorum. Muhteşemliğinin yeterince farkında değiliz. Zaten hiçbir zaman da öğretilmedi. Hatırlayın, okulda bir beden dersimiz vardı. Bu belki şimdi değişmiştir, bilmiyorum. Bunun için neler mümkün. Beden dersinde yaptığımız şey sağdan sola, soldan sağa koşmak, boy sırasına girmek, işte takla atmak, amuda kalkmak vesaireydi. Biyoloji dersi okuduk. Aslında ne kadar muhteşem bir tasarımın detaylarını öğrendiğimiz. Biraz erkendi belki onu fark ederek kabul etmek için. Belki sınavlar, dersler olduğu için. O kadar da dikkate almadık. Ta ki onunla bir problem yaşayana kadar. O yüzden bugün seçimim size farklı bir alan için davet olmak. Benim için açılmış olan, dolayısıyla varlığını bildiğim ve keşfetmeye devam ettiğim bir alana sizleri davet etmek. Sözlü ve enerjetik olarak. Ve bu basitçe sahip olduğunuzdan çok daha fazlasına sahip olduğunuzu zannettiğinizden kolaylıkla söylemem için neler mümkün. Bariyerler aşağı, duvarlar aşağı. Sahip olduğunuzu varsaydığınızdan çok daha fazlasınız alın. Bedeniniz yeryüzünün parçasıdır. Bedeniniz sonsuz bir bilgeliğin, bilginin değil, bilgeliğin sahibidir. Sahip olduğunuz hücreler, moleküller sizin doğumunuzdan gozilyon yıl öncesinde vardı. Ve o bilgelik aktarıla, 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 aktarıla size kadar geldi. Her an onun kilidini açabilir ve onu yaşamınızı yaratmak için kullanabilirsiniz. Bedeninizi yargılamaya gittiğiniz zaman yapacağımız şey, yaptığımız şey kilide bir tur daha döndürmek kilidi.
Ne kadar her sabah aynada kendinizi gördüğünüzde yargıya gidiyorsunuz. Ya da bir vitrinin yanından geçerken ya da Instagram'da herhangi başka bir bedeni gördüğünüz zaman. Ne kadar boyunuzun ne kadar, kilonuzun ne kadar, kalça genişliğinizin ne kadar, bu kadınlar için daha çok, aramızda erkekler de var, sizinki başka. Ne kadar, neyin ne kadar olması gerektiğine karar vermiş durumdasınız. Ne kadar ebeveynlerinizi size yapmakla suçladığınız şeyi böylece siz kendiniz bizzat bedeninize yapmaktasınız. Onlar bize doğruları ve yanlışları söylediler. İşte annem öyle dedi, babam şöyle yaptı, teyzem böyleydi diye ne kadar orada arıyoruz değil mi bazen sebepleri? Aynısını biz bedenimize yapıyoruz. Üstelik onların bize yaptığından çok daha fazla. Her gün, her an, her sabah, her kıyafet denediğimizde, her Instagram'da dolaştığımızda biri size bunu yapsaydı, varlığınıza, kişiliğinize bunu yapsaydı, muhtemelen o kişiyle görüşmeyi bırakırdınız. O yüzden bedeniniz sizinle görüşmeyi bırakmasın istiyorsanız, lütfen bunu ona yapmaktan vazgeçin.